Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, inşallah iyisinizdir. Şükür biz iyiyiz. Şimdi ben markete gittim geldim. Bir iki parça bir şey aldım. Tavuk göğsü, işte galeta unu falan aldım. Bugün aklımdaki menüyü yapmam kafama düştü şimdi, onu yapayım dedim. Bugünkü menü ne? Şinitzel yapacağım. Yanında kremalı fırında patates. Bir de salata, klasik bir öğün. Bir de çorba yapmayı düşünüyorum ama genellikle yazın bizde çorba pek tercih edilmiyor. Soğuk çorba yapabilirim. Dün yaptım, bugün bilmiyorum ya, orası biraz karışık. Neyse, ben önce bir şinitselle şu patatesimi ayarlayayım. Sedat zaten trafiğe kalmış, bayağı geç gelirim falan dedi. Patatesimi soyacağım. Ee, yarım ay şeklinde doğrayacağım. Şöyle fırın kabıma, üzerine bir paket krema, bir çay bardağı, biraz geç belki iki çay bardağı kadar da süt ilave edeceğim. Karabiber, tuz, onu fırına vereceğim. Piştikten sonra üzerine kaşar peynir koyup kızartıp peynir kızarınca alacağım. <clears throat> Şimdi de kız incecik tavuk etlerini böyle, bizde el el derler. El el böylece ne keseceğim. İnce bir biçimde, hatta bardağın arkasından döverim birazcık. Sonra önce una, sonra yumurtaya, ondan sonra galeta ununa bulayıp kızartacağım. Ama e, önce tavukları hazırlayacağım. Abi niye bağırıyorsun? Niye bağırıyorsun? Niye? Niye? <laughs> Çok sıcak, camı açmak zorunda kaldım. Kapatamıyorum da. Bunalırım şimdi. Sadece tavukları hazırlayacağım. Kızartma işini Sedat beni arayacak buraya mahalleye gelince, o zaman yapacağım. Soğuduğu zaman pek ben sevmiyorum. Hani kendi açımdan e, baktım. O yüzden hemen ön hazırlığını yapacağım. Patatesi sadece pişireceğim. E, patates de biliyorsunuz fırında patates kolay ferahlamıyor. O yüzden salata malzemesini de Sedat alıp gelecek zaten. Ben çıkamadım yukarıya kadar. Şurada hemen BİM'e gidip geldim. Neyse çok konuşmayayım. Hadi başlayalım hızlı bir biçimde. Ben patateslerimi falan soyup hazırlayıp önce bir e, patatesimi fırına vereyim. Sonra da tavuklarımı hazırlayayım. Sedat'ın gelmesini bekleyeyim. Geri kalan aşamayı ondan sonra da beraber yine hızlı bir biçimde hallederiz.
Patatesimi fırına verdim. Şimdi bu tavukları böyle sudan geçirip biraz buzluğa koyacağım. Doğraması kolay olsun diye. Bundan da bir tane. Buzluğa koyacağım, bir on dakika, on beş dakika kadar durur galiba. Ondan sonra çıkarıp ince ince kesmesi kolay olsun. Ee, alüminyum folyo geçirdim şeyin üstüne, patatesine. Patatese değmiyor. Üzerine yani bayağı mesafe çok olmadığını. Fırın sıkıntılı benim, biliyorsunuz, e, söyledim. E, o yüzden tam şeyini bilmediğimden kendi buharında hem yanmıyor hem de şey pişiriyor. O yüzden öyle küt-, düşük derecede ve ağzı kapak bir biçimde pişirmek zorundayım. Bunu şimdi buzluğa koyayım, birazcık böyle, e, sertleşsin, kesmesi kolay olsun. Biliyorsunuz göğüs eti çok yumuşak oluyor, eziliyor, parçalanıyor.
Yemeğim hazır. Şöyle kızarttım. Bunda patates de. Pek sunum beceremiyorum. Öyle koydum, yan yana koydum. <laughs> Görmeyin.
Ya boyanım.
Ee, salata yaptım. Şöyle Sedat çocukların e, şeyini parçalıyor. Şinitselini. Bize afiyet olsun. Sedat'a çay yaptım hatta. Şimdi onu da koyacağım. Çünkü biliyorum çaysız yemez. Hadi anneciğim ye.
Güzel bir yemeğe,
Seninkini de mi keseyim? <laughs> Kurban olurum.
aynı güzel bir yemeğe benziyor.
Evet, güzel bir yemek anneciğim. Yemekten sonra çamaşırlarımı toparladım. Ee, olan kuruyan çamaşırları topladım. Yenisini astım. Çocuklar o odada yatmıyor bu arada. Hani şey olarak yatmıyor, nasıl söyleyeyim. Oturma odasında uyutuyorum genellikle. Ya da Sedat'la askılı alıp oturma odasına koyuyoruz. Camı hep açık oluyor gece. Burada bana suç aramayın. Burada çamaşır asacak yerim şey olarak yok. Dışarı asamam, çocuklar çok fazla ve o çamaşırları yüzde doksan o askılığı devirirler. Oraya şimdi Sedat'la konuştuk bakalım. İnşallah bir gün, e, Allah nasip edeceği bir gün, şu an cinlerim tepeme geldi. Oraya demir, iki tane şöyle demir takalım diyorum. İp gerelim diyorum. Sedat da tamam diyor. Sadece tamam diyor. İcraat yok. Bir iki aydır buradayız maşallah, hiç icraat yok.
Ee, bir şey demiyorum şu anlık. Sakinim gayet. Çok az bir süre sonra hadi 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 motor geç. <laughs> Az bir süre sonra Sedat'a sağlam patlama yapacağım. Çünkü artık askılık taşımaktan gerçekten yoruldum ve çamaşır bitmiyor. Yaz geldi, çocuklar terliyor. Hani bizler de terliyoruz insan olaraktan. Ee, kıyafet günlük iki üç kez kıyafet değiştirdiğimiz oluyor. Çocukların olsun, kendi kıyafetini, iş yapıyorsun, terliyorsun, havalar ısındı. Kendisi zaten her akşam düzenli gelip hemen üstünü çıkarıyor. Bazen ki öğlenleri bile gelip de e, sırtındaki tişörtünü değiştirdiği oluyor. Bu kadar çamaşır çıkarken de ben burada zorluk çekiyorum. Yani benim patlamamam mümkün değil. Şu an size şikayet değil, içimi döküyorum. <laughs> Sedat çünkü konuşuyorum konuşuyorum. Buradan giriyor, buradan çıkıyor. Hatta buradan bazen girmiyor bile. Beni delirtiyor. Bol bol delirtmeyi beceriyor. Öyle. Neyse, bizden bugünlük bu kadar. Biraz kısa ama derli toplu bir vlog oldu inşallah. E, yemekli. Daha çok benim işim biliyorsunuz yemekle alakalı. Bu arada arkadaşlar şey diyeceğim. Cumartesi pazar e, video yükletmiyorum biliyorsunuz. Hafta içi videolarım düzenli biçimde geliyor. Dün vardı videom. Bugün vardı. Cuma mı? Var mıydı? Bugün. He, bugün vardı. Pardon. Cuma. <laughs> Bugün vardı. Yarın ve bir gün video yok. Ee, pazartesi günü bu videoyu izliyor olacaksınız. Pazartesi ve cumaya kadar genel olarak o aralıkta videolarım var. Hafta içi. Hafta sonu kendime ayırıyorum. Video falan uğraşmıyorum. Ama yine de hafta sonları videoyu çekip hani yükleteceğim kalsın. Size artık bol bol düzenli biçimde video atacağım. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı unutmuyoruz. Bu kadar. Bay bay.